Alan buldu. Stoch yine kaleye baktı, pas verdi bu kez. Ahmet Han yerde ve verdi. Maçın hakemi faulü verdi. Ahmet Han ceza alanına girerken düşürülüyor, sarı kart. Fabinho görüntüde. Çok tehlikeli bir yer. Bakalım kim kullanacak? Kamil Glik ve Fabinho. İtirazdan dolayı zannediyorum Kamil Glik'e sarı kartını kullandı maçın hakemi o kalabalıkta. Faulü yapan isim Fabinho'ydu. Topun gerisinde Miroslav Stoch var. Ozan Tufan da orada. Şimdi ikili konuşuyor. beş oyuncu barajda Monaco takımında. Stoch vuracak. Stoch! Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Miroslav Stoch! Örümcek ağını aldı. Örümcek ağını. Mükemmel vurdu Stoch. Bir bir eşitlik var maçta. Stade de Charly'de, Montreux'de Fenerbahçe bir, Monaco bir. Miroslav Stoch dakikalar önce, az önce yoklamıştı. Benaglio çıkarmıştı ama burada çaresiz Benaglio. Mükemmel vuruyor Stoch. Süper bir gol. Harika bir freekick golü. Bir birlik eşitlik var maçta.